Dostlar, her şeyi hallettiniz ve Garanti Mobil'e giriş yaptınız. Şifrenizi vesaire oluşturdunuz. Bakın, ana sayfaya geliyorsunuz, sol alttan en üstteki profilinize tıklıyorsunuz. Bu adımdan sonra aşağıya doğru inmeniz gerekiyor. Bakın, promosyon kodu gir kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Bırakmış olduğumuz kodu, promosyon kodu gir kısmına tıklayıp buraya girip devam diyorsunuz ve 1500 TL ödülünüzü kazanıyorsunuz. Siz de arkadaşlarınızı davet etmek için birlikte Garanti BBVA'ya tıklıyorsunuz. İkinci seçenekte yer alan, bakın, yakınınızı davet edin kısmına tıklayarak davet kodunuzu paylaşıyorsunuz. Olay bundan ibarettir. Müşteri olurken unutmayın, vadesiz TL hesabı, para kart yani banka kartı çıkartmanız gerekiyor. Eğer banka kartı çıkartmazsanız ödül alamazsınız. Eğer mobilden müşteri olmazsanız ödül alamazsınız. Yani bankaya gidip müşteri olduğunuzda da yine ödül alamıyorsunuz. Mobile özel. Yine aynı şekilde kimliğinizde çip vesaire yoksa müşteri olamıyorsunuz. Detaylar şimdilik bunlar. Aklınıza takılan olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Hoşçakalın.